Merhabalar. Elimizde güzel bir maksimum problemi sorusu var gençler. Beraber yorumlayalım ve sorumuzu çözelim. Umarım faydası olur gençler. A B C'de bir kareymiş. Gençler C E uzunluğu artı A F uzunluğu toplamını on iki olarak vermiş bize. Boyalı üçgenin alanı en çok kaç santimetre olabilir şey olur diye sormuş bize. Sevgili gençler şimdi e, bildiğimiz şeylerden yararlanalım. Gençler C E uzunluğuna x dersek A F uzunluğu da on iki eksi x olmalı ki toplam on iki olabilsin. Gençler A F uzunluğuna şurada şuradaki uzunluğa ne demiş gençler? on iki eksi x demiş. Gençler C uzunluğuna da burada x demiş değil mi? Şimdi biz burada maksimum problemde amacımız ne gençler? Ee, iki denklem buluyoruz genel olarak. Ve tek değişkene düşürüp türev alıp sıfıra eşitliyoruz. Kökünü bulduktan sonra e, en büyük ya da en küçük noktası bulmuş oluyoruz. Biz burada da aynı mantığı yürütmüş olacağız. Gençler D C uzunluğuna biz burada M diyelim. Yani karenin bir kenarı ne oldu? M oldu. Sevgili gençler burada yapmamız gereken şeylerden biri şudur gençler. Şimdi buradaki C açısına kaç derece kalıyor? kırk beş derece kalıyor. Yani gençler ben buradaki sinüs alandan yani yararlanabilirim. Demek ki kırk beşi vermişse boşa vermemiş. Bu kırk beşi kullanmam lazım. Dolayısıyla F C uzunluğuna biz burada T diyelim. Gençler şimdi siz karenin bir kenarına D C hocam M dediniz ya. Demek ki D A da burada M olmak mecburiyetinde. Sevgili gençler şurada bir kelebek gördüm ben. Siz de görebildiniz umarım. Şuradaki D E, D E, E, D A ve C E parçasında bir kelebek var. Kelebek benzerliği bize şunu emreder. Der ki hocam M'in X'e oranı eşittir. Ne diyeceğiz? on iki eksi X'in T'ye oranı. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak T çarpı M eşittir on iki eksi X kere X olur. Dolayısıyla T çarpı M'i ben ne buldum? on iki x eksi x kare buldum. E gençler T ile M arasındaki bağıntıyı yakaladım ve buradan soruyu artık çözmeye başlayabilirim. Gençler e, sinüs alan teoremi bize şunu diyor. Şuradaki alana biz A diyelim. Alan eşittir bir bölü iki kere yandaki yani kulağındaki kenarları yazacağız. Yani M çarpı T yazacağız. Bir de aradaki açının sinüs değeri. Sinüs kırk beşte kök iki bölü iki gelir sevgili gençler. E gençler M çarpı T'yi ben ne buldum? on iki eksi şey on iki x eksi x kare buldum. Yerine yazıyorum. M çarpı T'nin yerine ne yazıyoruz gençler burada? M çarpı T'nin yerine e, on iki eksi x kare. Yani bir bölü dört çarpı kök iki çarpı M T yerine on iki x eksi x kare yazıyorum. Sevgili gençler amacımız şuydu. Türev alıp sıfıra eşlemek ve x'in değerini bulmak. Gençler türevini alırsak burada ne gelecek? on iki eksi iki x eşittir sıfır gelecek. Bu e, kök iki bölü dördün bir önemi yok. sıfıra eşitliyoruz ya her nihayetinde. Dolayısıyla Burada x değerimiz kaç gelir gençler? altı gelmiş olur. Gençler biz a'nın ee, en çok olmasını istiyoruz. Demek ki e, x gördüğüm yere götürüp ne yazacağım? altı yazacağım. Var mı itirazımız? Yoktur diye düşünüyorum. X yerine altı yazınca gençler kaç geldi? altı kere on iki yetmiş iki eksi otuz altı gelir. Demek ki M T uzun dediğimiz adam neymiş? otuz altı imiş. Gençler M T yerine otuz altı yazınca otuz altı çarpı bir bölü iki çarpı kök iki bölü iki. Burada iki kere iki dört. Burayı dokuz yapıyor. Demek ki doğru cevabımız dokuz kök iki ve Denizli şıkkında mevcut. Sevgili gençler güzel bir soru. Hem temel benzerliği içeriyor, hem e, sinüs alan teoremini içeriyor, hem de türev e, müfredatına uygun bir soru. Sevgili gençler e, şurada yapmamız gereken en önemli şeylerden biri maksimum problemlerinde genelde iki denklem veriliyor. Biz bunu tek değişkene indiriyoruz gençler. Türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Kökünü buluyoruz. Ve bizden istediği adamı bulmaya çalışıyoruz sevgili gençler. Umarım faydamız olmuştur. Ee, beğenip takip etmeyi unutmayın gençler. Ee, kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.